وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Abi kapıyı açabilir misiniz?
Kalbi bir şeylerle meşgul olan insanlar dava adamı olamazlar.
Bir şeylerle meşgul olan insanlar dava adamı olamazlar.
Gözleri dünyanın süsüne takılı olan insanlar dava adamı olamazlar.
Gözleri dünyanın üstüne takılı olan insanlar dava adamı olamazlar.
Yola çıktıkları zaman sağlarına, sollarına, arkalarına bakmak zorunda olan insanlar dava adamı olamazlar.
Yola çıktıkları zaman sağlarına, sollarına, arkalarına bakmak zorunda olan insanlar dava adamı olamazlar.
Bugün bütün gençler
Bugün bütün gençler
Musa Aleyhisselam'ın, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin davasının hizmetçileridirler.
Musa Aleyhisselam'ın, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in davasının hizmetçileridirler.
Hepimiz bu peygamberlerin davalarının hizmetçileriyiz.
Hepimiz bu peygamberlerin davalarının hizmetçileri.
Öyle bir olun ki kardeşlerim, peygamberler yola çıktıkları zaman şöyle şöyle olanlar benimle beraber gelmesinler dedikleri adamlardan olmayalım.
Öyle bir olun ki kardeşlerim, peygamberler yola çıktıkları zaman şöyle şöyle olanlar benimle beraber gelmesinler dedikleri adamlardan olmayalım.
Kadına gönlü düşmüş, eve gönlü düşmüş, arabaya gönlü düşmüş, hayvana gönlü düşmüş, ticarete gönlü düşmüş, planlar yapmış ve yaptığı planların esiri olmuş, uzun projeler çizmiş ve uzun projelerin esiri olmuş.
Kadına gönlü düşmüş, eve gönlü düşmüş, arabaya gönlü düşmüş, hayvana gönlü düşmüş, ticarete gönlü düşmüş, planlar yapmış ve yaptığı planların esiri olmuş. Uzun projeler çizmiş ve uzun projelerin esiri olmuş.
Böyle insanlardan olmayalım.
Böyle insanlardan olmayalım.
Çünkü böyle insanlar peygamberlerin davalarının yolcuları olamazlar.
Çünkü böyle insanlar peygamberlerin davalarının olamazlar.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Kimler peygamberlerin davasına sahip çıkabilirler? Kalplerinde dava sevgisinden, fedakarlıktan, adanmışlıktan başka bir şey olmayan adamlar. Çünkü bu dava zor bir davadır.
Bu dava zor bir dava.
Bu dava emek isteyen bir davadır.
Bu dava emek isteyen bir dava.
Bu dava öyle bir davadır ki bu davanın harcında ya kan vardır, ya gözyaşı vardır ya da ter vardır.
Bu dava öyle bir davadır ki bu davanın harcında ya kan vardır, ya gözyaşı vardır, ya da ter vardır.
Bu davada uyku yoktur.
Bu davada uyku yoktur.
Bu davada kadınla eğlenmek yoktur.
Bu davada kadınla eğlenmek yoktur.
Bu davada çocuklarla eğlenmek yoktur.
Bu davada çocuklarla eğlenmek yoktur.
Bu davada dünya üzerine projeler yapmak yoktur.
Bu davada dünya üzerine projeler yapmak yoktur.
Bu davada vitrinlerin kulu olmak yoktur.
Bu davada vitrinlerin kulu olmak yoktur.
Bu dava her şeyini Allah'a adayıp, her şeyiyle bu davaya teslim olup bu davaya hizmet edenlerin davasıdır.
Bu dava her şeyini Allah'a adayıp, her şeyiyle bu davaya hizmet edenlerin davası.
Ha böyle olmayan insanlar Müslüman değiller midir?
Ha böyle olmayan insanlar Müslüman değiller midir?
Elbette ki Müslümanlardır.
Elbette ki Müslüman.
Ama öncü olanlar, işin ucundan tutanlar, kıyamet gününde peygamberlerin yanında saf tutup biz sizin davanızın emanetçileriydik diyebilecek olanlar gençler bu sıfatlardan kurtulmaları lazım.
Ama öncü olanlar, işin ucundan kıyamet gününde peygamberlerin yanında saf tutup biz sizin davanızı diyebilecek olanlar gençler bu sıfatlardan kurtulmaları lazım.
Çünkü kardeşlerim, وَمَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِنْ قَلْبَيْنِ فِي جَوْفِهِ.
Çünkü وَمَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ قَلْبَيْنِ Allah iki tane kalp yerleştirmemiştir.
Allah hiç kimsenin içine iki tane kalp yerleştirmemiştir. Yani aynı anda dünyayı seveceksin, aynı anda davayı seveceksin.
Yani aynı anda dünyayı seveceksin, aynı anda davayı seveceksin.
Aynı anda dünyaya düşkün olacaksın, aynı anda davaya düşkün olacaksın.
Aynı anda dünyaya düşkün olacaksın, aynı anda davaya düşkün olacaksın.
Allah kimsenin içerisine böyle bir kalp koymamıştır.
Allah kimsenin içerisine böyle bir kalp koymamıştır.
Ya ahiretin ehli olacaksın, dünya şeriatın sana müsaade ettiği ve izin verdiği kadar kendisinden faydalanacaksın.
Ya ahiretin ehli olacaksın, dünya şeriatın sana müsaade ettiği ve izin verdiği kadar kendisinden faydalanacaksın.
Ya da dünyanın ehli olacaksın, ahiretten asgari oranda faydalanacaksın.
Ya da dünyanın ehli olacaksın, ahiretten asgari oranda.
Bugün kardeşlerim, İslam hobi olarak bu davayı gören insanlara muhtaç değildir.
Bugün kardeşlerim, İslam hobi olarak bu davayı gören insanlara muhtaç değil.
Hobi olarak bu davayı gören insanlara muhtaç değildir.
Hobi olarak bu davayı gören insanlara muhtaç değil.
Yani hayatına normal şartlarda devam edecek fakat haftanın bir günü, işte pazar günü gelecek, falanca hoca ders yapıyormuş, gidelim falanca hocayı dinleyelim, oturalım, dinimizi öğrenelim, kardeşlerle biraz sohbet edelim, ondan sonra evlerimize gidelim.
Yani hayatına normal şartlarda devam edecek. Fakat haftanın bir günü, pazar günü gelecek, falanca hoca ders yapıyormuş, gidelim falanca hocayı dinleyelim, oturalım, kardeşlerle biraz sohbet edelim, ondan sonra evlerimize gidelim.
Dava bugün böyle adamlar istemiyor.
Dava bugün böyle adamlar istemiyor.
Dava bugün aynı Musa Aleyhisselam'ın döneminde olduğu gibi, Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği dönemde olduğu gibi her yönden saldırıya uğradığı için, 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 her yönden saldırıya uğradığı için ve içeriden kendi ehli bu davaya ihanet ettiği için dava her şeyini bu davaya feda etmiş, her şeyini bu davaya adamış gençlere muhtaçtır.
Dava bugün aynı Musa Aleyhisselam'ın döneminde olduğu gibi, Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği dönemde olduğu gibi, her yönden saldırıya uğradığı içeriden kendi ehli bu davaya ihanet ettiği için dava her şeyini bu davaya feda etmiş, her şeyini bu davaya adamış gençlere muhtaçtır.
Gençlere muhtaçtır.
Gençlere muhtaçtır.
Dava her şeyini bu davaya feda etmiş, her şeyini bu davaya adamış gençlere muhtaçtır. Gençlere muhtaçtır. Gençlere muhtaçtır. Gençlere muhtaçtır. Gençlere muhtaçtır. Gençlere muhtaçtır. Hobi olarak bu işi yapan adamlarla bu işin bir noktaya gelmesi, bizden öncekilerin bozduğunu ıslah etmemiz mümkün değildir.
Hobi olarak bu işi yapan adamlarla bu işin bir noktaya gelmesi, bizden öncekilerin bozduğunu ıslah etmemiz mümkün değil.
Aslında Allah Azze ve Celle bu kıssalarla bizi terbiye ediyor.
Aslında Allah Azze ve Celle bu kıssalarla bizi terbiye ediyor.
Ya öyle olun ya da böyle olun diyor.
Ya öyle olun ya da böyle olun.
Yani ya sancağı eline alanlardan olun, tağutların karşısına dikilip İskamu fekalu rabbuna rabbus semavati vel ard, ayağa kalktılar ve bizim Rabbimiz yerin ve göğün Rabbidir dediler.
Ya sancağı eline alanlardan olun, tağutların karşısına dikilip İskamu fekalu rabbuna vel ard, ayağa Rabbidir.
Ya bunlardan olun ya da bunu yapan insanların yanında hizmetli olun dedi Allah Azze ve Celle.
Ya bunlardan olun ya da bunu yapan insanların yanında hizmetli olun dedi Allah Azze ve Celle.
O gençler gibi olun.
O gençler gibi olun.
Yolculuğun yükünü hafifleten, yolculuğun yükünü omuzlayan gençlerden olun dedi.
Yolculuğun yükünü hafifleten, yolculuğun yükünü omuzlayan gençlerden olun.
Ya o ya da bu.
Ya o ya da bu.
Yolculuğun yükünü hafifleten, yolculuğun yükünü omuzlayan gençlerden olun dedi.
Yolculuğun yükünü hafifleten, yolculuğun yükünü omuzlayan gençlerden olun.
Gençlerden olun dedi. Yolculuğun yükünü hafifleten, yolculuğun yükünü omuzlayan gençlerden olun dedi. Gençlerden olun dedi. Gençlerden olun.